Yüce Allah Tebareke ve Teala kadınlarımızı, kızlarımızı ıslah eylesin kardeşlerim. Allah'tan korunsunlar, sakınsınlar. Yüce Allah'ın azabına, onun ateşine karşı Allah'a itaat ederek, Resul sallallahu aleyhi ve selleme itaat ederek, ittiba ederek, onların emirlerini yerine getirerek, ırzlarını, iffetlerini, hayalarını, namuslarını, örtülerini muhafaza ederek Yüce Allah'tan korunsunlar ve sakınsın. Örtüleri kardeşlerim, hanımlarımızın, kızlarımızın, kız kardeşlerimizin örtüleri, çok acayip bir zamanda yaşıyoruz. Onların örtüleri Allah için ellerini, yüzlerini, başlarını, bedenlerini, süslerini örtmeleri fıtratlarının hilafına, fıtratlarında olan süslenmeyi, güzel görünmeyi Allah emrediyor diye gizleyerek örtünmeleri Allah'ın azabıyla, onun ateşiyle kendi aralarındaki en büyük engellerden, en büyük perdelerden birisi olur. Sonra kocalarına da itaat ederek Yüce Allah'tan, onun azabından, cehennemden korunsunlar ve sakınsınlar. Kocalarına da itaat ederek Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, dedi ki: İzâ salletil mer'atu hamsaha ve sâmet şehraha ve ahsanet ferceha ve ata'at zevceha. Bir kadın beş vakit namazını kılar, Ramazan orucunu tutar, ırzını namusunu muhafaza eder ve kocasına da itaat ederse ona denilir ki cennetin kapılarından istediğinden girebilirsin. Namazlarınızı kılacaksınız, orucunuzu tutacaksınız, iffetinizi, ırzınızı muhafaza edip kocalarınıza itaat edeceksiniz. Bazı kimselerin ağrına gidiyor. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kadınların ağrılarına gitmez. Fessalihatu kanitatun. Yüce Allah böyle buyuruyor okuyup durduğunuz kitabında. Saliha olan kadınlar itaatkardırlar. Saliha olan kadınlar itaatkardırlar. Kocaya itaat etmek deyince Allah'a ve ahiret gününe iman eden kadınların, müminelerin ağrına gidecek bir şey değildir. Bir kadın Nebi sallallahu aleyhi ve selleme geldi bazı meseleleri ona danışmak için. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kocan var mı senin dedi. Evet deyince kocanın yanındaki durumun nedir dedi. Kadın da dedi ki taksir etmemeye çalışıyorum ya Resulallah. Elimden geldiği kadar taksir etmemeye çalışıyorum. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki fenzuri eyne enti minhu. Kocanın yanındaki durumuna, konumuna dikkat et. İnnemâ huve cennetuki ve naruki. Senin cennetin de odur, cehennemin de odur. Kocanın yanındaki durumuna dikkat et. Senin cennetin de odur, cehennemin de odur. Yüce Allah Tebareke ve Teala kızlarımızı muhafaza eylesin. Kadınlarımızı, kardeşlerimizi muhafaza eylesin. Kendilerinin de gözleri aydın olsun. Vallahi çok zor bir iş yapıyorlar. Çok büyük bir iş yapıyorlar. Şayet Allah'ın emrine imtisalen, ihlasla, sıdkla, cenneti isteyerek, cehennemden korkarak örtünüyor iseler, şu giydikleri şer'i hicabı, ellerini, yüzlerini örtmelerini, başlarından aşağıya kadar bütün süslerini gizlemelerini, şayet Allah'ı ve onun cennetini ümit ederek, cehennemden ve Allah'ın öfkesinden korkarak yapıyorlarsa, gözleri aydın olsun. Bu kendilerine gıpta edilecek bir şeydir. Bunlar cennet ehlidir kardeşim. Bunlar cennet ehli. Bununla birlikte şu hadis-i şeriflerde anlatılan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dikkat çektiği cehenneme gitmeye sebebiyet verecek şu kötü huylardan da uzaklaşmaları gerekir. Ağızlarını lanete, hakarete, bedduaya alıştırmaktan ve kocalarına nankörlük etmekten, onlara itaatsizlik etmekten, bunlardan da şayet uzak durmaya gayret eder iseler, namazını kılsa, orucunu tutsa, ırzını, iffetini korusa, kocasına itaat etse, bu kadınlara cennetin kapılarından istediğinizden girin denilir.